Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte DS Orhan'ın yayınladığı DS Uzaya Uçarsa #7 animasyonu izliyoruz. Hemen bakalım. Aa, açamadım bir saniye. Ya abi şu Minecraft animasyonu niye herkes kullanıyor? Ben diyete başladım arkadaşlar.
Oğlum bu adam kurabiye işini iyi biliyor ha.
Daha doğrusu abur cuburu bıraktım. Ne oluyor? Aa, dostum.
Yok abi, bu başka bir yiyecek.
<laughs> Sen niye bu adamı her seferinde bu kadar kızdırıyorsun?
Bisküvi.
Niye?
Abi vallahi bisküvi ya. Bilmiyorum kurabiyeleri yeminle. Ne demek istiyorsun abi?
Uçunca mı ne uçması? <laughs> Abi harika. Hiç araca bile ihtiyacı kalmadı. Gerçekten çok havalı. Tek başına mı olacak uzayda? Ha, güzelmiş. Bu hep diğer adamı kızdırıyor. Adını unuttum. Tiki'ydi galiba, emin değilim. Aa, Among Us gemisine mi gidecek?
Tebrik ederim çocuklar. Sonunda uzaya çıkmayı başardınız.
Başardık.
Başardık yo.
<laughs> Abi Among Us'ın şeyi çok geçmedi mi ya?
Hepinize helal olsun arkadaşlar. İyi iş çıkardık.
Yalnız aranızdan iki kişi buradaki amacının farklı olduğunu fark ettim. Bu kişiler...
Harika. Keşke söyleseydim mavi yeşil falan.
Lanet olsun, ses gidip geliyor.
Hocam sesiniz gelmiyor. Lütfen bir daha söyleyin.
Hayda, sesi tamamen gitti. Bunu kontrol etmemiz lazım.
Bu ses de ne?
Bu da kim böyle?
İçeri alır mısınız Ahbabi'yi?
Bilmiyorum ama camı açıp kim olduğunu öğrenelim.
Abi harika bir animasyon ya.
Bu ne soğukluk hocam. Götüm dondu, affedersiniz.
Sen kimsin yabancı?
Efendim ben yan komşunuz DS. Varsa bir çay bardağı ununuzu alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Bir bakayım var mı?
Abi çok iyiler.
Saçmalamayın. Uzayda kim sizin sinek gibi camınıza yapışıp un isteyebilir ki?
O zaman buraya nasıl geldin yabancı?
<laughs>
Şerefsiz bir arkadaşım beni fazla yükseğe fırlattı. Ben de ne olduğunu anlamadan cama yapıştım.
Buradaki işimiz bittikten sonra seni dünyaya bırakabiliriz.
Yok yok, zahmet etmeyin diyeceğim de.
Teşekkür ederiz.
Vallahi çok iyi olur, dışarısı buz gibi.
<laughs>
O zaman aramıza hoş geldin dostum. Bize yardım eder misin?
Edeyim ama ücret ne?
Nasıl yani?
Şimdi her şeyin bir ücreti var yani. 3-5 bir şey atın da biz de ne yaptığımızı bilelim.
Ya derse seni gemiden atacaklar.
Vallahi bende 50 euro var ama az gelebilir.
Olur olur, yeter yeter. Verin hocam siz parayı. Eyvallah hocam. Şimdi ne yapıyoruz?
İlk olarak kimliklerimizi okutup uzaya çöplerimizi atıp gemimizin ana çekirdeğine yedek güç bağlamamız gerekiyor.
Herkes birbirine yardım etsin diye ikişerli gruplara ayrılmayı düşünüyoruz.
Tamamdır.
Güzel fikirmiş.
Ben maviyle olurum.
Anlaştık kanka.
Alo, sesin geliyor mu?
Ben
Alo!
Ha alo abi. Bize 5 çay, yeşile de bir oralet ver. Hadi biz buradayız.
Ne çayı be adam? Sen kimsin?
Fikret abi sensin işte. Kekleme beni ya. Hadi oyalama, getiriver çayları sana zahmet.
ya bu DS Orhan çok
Ben çaycı değilim ulan. Dünyadan iletişim kuruyorum.
Ha tamam abi. Tike söylesene beni merak etmesin. Ben uzayda takılıyorum.
<laughs> Tiki bayağı hayatın en güzel anlarını yaşıyor. Evet. Bakalım Orhan gelince nasıl bir tepki verecek. Sen gittin diye bilgisayarın da kontrolünü eline almış. Bayağı eğleniyor adam şu an. Kurabiyelerini yeniden yapmış.
Kişikim ya. Saçma sapan konuşma. Bak işine.
Tamam abi, hallediyoruz.
<laughs> 2 dakika sonra bunların zaman şeyi harika cidden.
Şimdi hacı, bu kablolarda ne var?
Kanka, kabloları kontrol ediyoruz işte. Bak bakayım sorun var mı?
Dur bakayım var mı?
İnşallah sen... Aa biliyordum. Katil olduğunu biliyordum.
Bak, arkamı sana emanet ediyorum. Yanlış bir şey yaparsan sıçarım bacağına.
Rahat ol kanka. Ben buradayım. Sorun olmaz.
Kesin olmaz. Hiç olmaz.
İnşallah olmaz. Hadi bakalım.
Niye öldürmüyorsun etrafta kimse yoksa?
Yok hacı, burada problem.
Sanırım sarı kablo kopmuş gibi.
Nasıl lan? Bakayım.
Çok beceriksiz bir katil bu var ya. <laughs> Çok iyi.
Senin ananın...
Arkadaşlar, sarıyı ölmüş buldum.
Bunu kim yapmış olabilir ki?
Vallahi bize bakmayın. Biz mavi ile kabloları kontrol ediyorduk.
Sarının yanında kim var diyor. Ben vardım ama tuvalete gitmiştim.
Bu bahane bana inandırıcı gelmedi.
Haklısın. Atalım gitsin.
Hayır, ben değilim diyorum size.
Konuşma. Sen Abdülhamit'i savundun.
Ne diyorsun?
Savunmadım.
Çıkar göster.
Yeter ulan.
Oo, bunun mümkün olmaması gerekir.
Kimse elinde bu bıçak varken beni gemiden atamaz.
Millet bıçağı aldım bu ibişten.
<laughs> İyiymiş.
Senin ben...
Ha arkadaşlar çok iyiymiş. Oha, terbiyesiz, böyle şey mi yazılır ekrana?
<laughs> Ne mal çıktı bu herifte.
Olamaz. DS'nin elinde bıçak var yo.
Ne alaka lan? Bu yeşilin bıçağı.
Onu hemen bu gemiden atmalıyız.
Buna inandıracağını mı sanıyorsun?
Kafayı mı yedin? <laughs> Evet, bu adamlar biraz salak.
Hayda, 3 kişi kaldık. Ne yapacağız peki?
Tabii ki görevlerimizi yapmaya devam edeceğiz.
Tamam o zaman abi, hadi gel gidelim.
Bu sefer ben onunla gideceğim. 5 dakika sonra burada buluşalım. Sen de yedek gücü kontrol et, olur mu?
Tamam mı ya? O iş bende.
Hadi bitirip gidelim şu lanet olası yerden.
Ya kesin bu kadar kolay olur. 15 dakika sonra. <laughs> Aa, bu videoları çok iyi ya. Cidden bayağı komik yapıyor. Nasıl Among Us'a geldi hiç anlamış değilim.
Tamam, bunda sorun yok. Bakalım diğerleri ne yapmış. Oo, hoş geldiniz hacı. Ne yaptınız? Bitti mi işiniz?
Evet, bitti DS.
Tamamdır. O üstündeki kan lekesi ne? Parmağını falan mı kestin?
Tamam, bu kadar yeter.
Hii! Demek o şerefsiz sendin.
Bütün herkesi rahatlıkla öldürebilecekken senin yüzünden bir kişi fazla olduk. Bütün planı alt üst ettin.
<laughs>
Seni rahat rahat öldürebilmek için seni en sona bırakmak istedim.
Ne kadar kötüsün.
Adios DS. <laughs>
Dur. Ölmeden önce son bir şey isteyebilir miyim?
Pekala, ne isteyeceksin?
Bu kafeteryada o hoparlör vardı değil mi?
Evet, vardı.
O zaman benimle gel.
Ne? <laughs> Ne oluyor? Nasıl mı ediyorlar? Abi inanmıyorum ya. Nasıl buna ikna ettin sen? <laughs> Aa, çok iyi olmuş. Birazdan ölecek ama galiba, emin değilim. Tiki onu kurtarmaya da gelebilir.
Biraz fazla eğleniyor gibisiniz. Bu normal mi? Bayağı eğlenceli yani. Son anlarını ölmeden önce böyle geçirmek herkesin yapacağı bir iş değil.
Yeter. Artık ölmeye hazırlan DS.
Nasıl yani? Kefeni falan mı giyeyim?
Hayır seni aptal. Artık yolun sonuna geldin.
Aha şimdi sıçtık.
Ne oldu?
Tiki, beni nasıl buldun la?
Ha. Çok akıllısın Tiki. Onu kurtaracağını biliyordum.
Demek birazdan iki kişi öldüreceğim. <laughs>
Tiki, bu herif senin kurabiyelerini yiyecekmiş.
<laughs> Abi böyle bir yalan yok.
Ben artık gidiyorum. Zaten görevde başarısız oldu.
Güle güle. Allah'a emanet olun.
Allah!
Of, ne sıkıntı yaşadık be.
<laughs> Yiyor.
Ne yedim abi?
Arkadaşlar DS'nin akıllandığına emin misiniz siz? Ben daha çok gerileme görüyorum çünkü. Bana yorumlarda demişsiniz.
Bu sefer olmayacak abi. <laughs> Hadi görüşürüz abi.
O düğmeyi ona vermemeliydim. Bu ne demek? Ha, kendini kim bilir nereye.
Allah!
Bu bir korku oyununa benziyor.
Burası neresi lan? Elime feneri kim verdi oğlum? Dur bakayım çalışıyor mu?
<laughs> Abi çok iyi olmuş. Aa, bunun hangi oyun olduğuna dair hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bileniniz varsa yorumlara yazsın. Çok iyi olmuş. Biri yorumlarda DS'nin akıllanacağını söylemiş. Bu konuda emin miyiz? Ben pek emin olamamaya başladım çünkü. Gerçi 40 bölüm var, her şey olabilir ama. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DS Orhan'ın DS Uzaya Uçarsa animasyonunu izledik. Gerçekten çok güzel olmuş. Evet, cidden çok güzel, yaratıcı bir video olmuş arkadaşlar. Hiç Among Us aklıma gelmedi. O kadar tarihi geçmiş bir oyun ki. Yani oyun hala güncellemeler falan oluyor ama oyun ilk çıktığı zamanki kadar güzel değil. Samimi değil. Bilmiyorum. Ben şahsen pek beğenmiyorum. Özellikle şeyden sonra hiç beğenmedim. Buluşma ekranında istediğinizi yazamıyorsunuz. Bu çok iğrenç bir şey. Yani her şeyi kısıtlamışlar. Böyle seçenek bölümü var. Seçeneğe giriyorsun. İşte Ölümle ilgili haberler. Şu şunu öldürdü. Sadece kalıp olarak mesajlar vardı ben en son girdiğimde. O yüzden çok rahatsız edici bir olaydı. Ben ondan beri şahsen ne seviyorum ne oynuyorum. O yüklü de değil zaten. Bir kenarda paslanıp duruyor. Neyse. Güzel bir video olmuş. En sondaki oyunun referansına göndermesini pek anlayamadım. Onu da söylerseniz güzel olur. Korku oyununa benziyor ama ne olduğunu emin değilim. Belki Screecher'dır. Don't Starve the Screecher diye bir şey vardı ama emin değilim. Neyse, onun dışında gayet güzel bir video olmuş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.